Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlere klavyenizin kısa yol tuşlarında bulunmayan ve ileride bir projenizde veya işinizde kullanabileceğiniz e, farklı harf ve simgeleri nereden bulabileceğinizi göstereceğim. Bunun için bir program indirmemize falan hiç gerek yok. Sadece bilgisayarımızdaki ara tuşuna basıp buraya karakter eşlem yazıyoruz. Bu zaten bütün Windows'larda veya diğer şeylerde de vardır. Bu çıkıyor. Ve sonra en yukarıda yazı tipi var. Buradan yazı tipinizi ayarlayabilirsiniz. Mesela A Algerian yaptım ben. Böyle şey çıktı. Yukarıda Algene F B yaptım. Bu çıktı. Şimdi mesela bunu nasıl bilgisayarınıza kopyalayacaksınız? Mesela atıyorum ben bunu e, seçtim ve bu proje kullan bunu bir projemde kullanacağım. Bunu seçe bastım ve kopyaladım. Şimdi buraya gelip kopyaladığım şeyi C T R L V yapıp yapıştırıyorum. Ve bakın burada çıktı. Bir tane daha yapalım. Hemen gelelim. Karakter eşlem yapalım. Buraya gelelim. Sonra mesela aşağı inelim. Bu A'lı E'li şeyi seçtim. Kopyaladım. Buraya geldim. Yapıştırdığımda bu A E şeyi geldi. Ve arkadaşlar umarım bu video size yararlı olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu tür yararlı bilgilerin daha devamını istiyorsanız bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.